Çınarcık'tan memnun musun?
E, memnunuz genelde. Genelde. Sahillerin temiz tutulması gerekiyor. Tabii bunda vatandaşın da çok hatası var. E, diyelim çöpünü atıyor, kaldırmıyor. Sigara içiyor, izmaritini atmıyor. Bu konuda işte belediyenin de hizmetleri yeterli değil. Yani biz böyle temiz, güzel, bakımlı bir Çınarcık arzu ediyoruz. Ne yazık ki bunu göremiyoruz. Bunda hani belediye kadar vatandaş da kabahatli. Vatandaş bilinçli olsa, belediyeye de gereken yatırımlar, ödenekler verirse sanıyorum bu eksiklikler de ortadan kalkar.
Bu sahil kenarının çok güzel, düzenli bir şekilde yapılmasını biz istiyoruz. Bir yabancı bu Çınarcık'a misafir olarak gelen vatandaşlar olarak böyle biraz temizliğine özen verilmesi, çevre düzenlemesinin yapılması çok önemli bir şeyler. Bu belediyeciliğin birinci faktörü zaten. Ee, artık belediye başkanlığına düşülen görev budur bence. Bunu dikkate alırsa çok memnun oluruz yani.
Evet, memnunuz. Çınarcık güzel, doğası güzel, havası güzel. E, sadece biraz fazla böyle çok karma, e, çok böyle kozmopolitik oluyor. İnsanlar çok yoğun, karışık insanlar geliyor. Biraz da çevre düzeni biraz daha güzel olsa daha güzel olur. Çınarcık'ta pek değişiklik olmuyor. Onun değişmesini istiyoruz. Daha böyle sosyal etkinlikler olsun. Ee, ama Çınarcık'ı seviyoruz.
Bak belediye reisine acaba de ki neler yaptın de Çınarcık'a bir tane göster bakayım. Halkın bir oturakları vardı deniz kenarlarında, onu da söktürdü. Niye? Bir tarafa bakım değişik var mı? Sor bakayım o soran kim ise. Biz nelerle görüştük burada? Kaç senedir? yirmi dört senedir burada seçime katılır. Hepsi boş. Gelen gideni arattırıyor kızım. Gönderiyorlar adam sizin gibi öyle kayıt ediyorlar, soruyorlar. Biri de gelsin. Ha, önemli de ki heykelin arkasında de halkın de bedava su içtiği çeşme neden kapalı mühürlü? Önemli, onu sor. Bak orada heykelin arkasında su çeşmesi vardı, halk hem soğuğdu. Bak ben sana diyorum, ben buranın yirmi iki senedir, daha fazla seneleri saymayayım ama tecrübeli adamım. Oraya gelsin bir memur göndersin, şu andaki çeşmeyi görsün. Yetkili. Bunu bilakis sen bile not al. De ki heykelin arkasında de vatandaşın içtiği su neden kapalı? Ağzı da mühürlü, e, böyle sanki halka inat eder gibi yapmışlar çeşmeyi, musluk takmamışlar. Bak şurada da bir tane var. Şurada affedersin kan gibidir. Doğru dürüst de vatandaş bunu tanımıyor bile. Orada buz gibi akardı çünkü yerin çok derininden geliyordu.
Evet canım, çok memnunuz Çınarcık'tan.
yirmi yedi senedir buraya geliyoruz. Gelmeye de devam edeceğiz ta ki ölene kadar.
Memnunuz ama e, tabii bir takım eksiklikler var. E, belediyenin borçlarından kaynaklı. E, özellikle sahil kesiminde temizlik yapılması gerekiyor. Mıntıka temizliği deniyor buna. Bir de e, en önemlisi tuvalet sorunu var. Tabii burada çok yaşlı insanlar, çoluk çocuk var. E, bence Taş Liman'dan e, Vazo'ya kadar e, dört beş tane seyyar e, tuvalet konulursa İstanbul Dışı Büyükşehir Belediyesi'ndeki gibi e, halka daha iyi hizmet etmiş olurlar. Yani çevreyle ilgili problemler var. Yağmur suyu kanalı yok. Atık su kanalları çalışmıyor. E, bu gördüğüm eksiklikler bunlar. E, bunlara Sayın Başkan Avni Kurt e, önem verirse bence bir iki seçim daha kazanır.